Öncelikle hepinize merhaba Işık ve Gölgenin İş Komünitesi. Bugün sizlerle One Shot'ımıza devam ediyoruz. Önceki videoda biliyorsunuz burada kalmıştık. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Beni duyabiliyor musun? Evet. Ne oldu? Her şey bir saniyeliğine zifiri karanlığa gömüldü. Evet, oyunu kapattığımız için böyle bir diyalog geldi. Evet arkadaşlar, burada bir robot var. Amacının yerleşimi korumak olduğunu söylüyor. Sakinler çoktan gitmiş olsa bile ben burada kalmalıyım diyor. Muhtemelen bir tür elektriksel veya manyetik parazit nedeniyle. Korkarım ki bu işlem artık sürdürülemez. Eğer sunucular o kadar çok arıza yapmaya devam ederse bakım ekibi hızına yetişemez. Neyse ki robotların başına gelmiyor. Yani en azından önemli bir oranda değil. Zaman gösterecek. Evet arkadaşlar, burada alçak seviyede olan bir gaz var ve şişemizi onunla doldurmayı deneyeceğim şimdi. Ve artık bir şişe dumanımız oldu.
Oğlum nereye çıkacağını bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, karakterimizin biraz kestirmesine izin verdik ve oyun kapandı.
Ne? Burası mahzen gibi bir yer. Ve kapılar var.
Evet arkadaşlar, oyunu tekrar açtım ve şu an galiba rüyada mıyız? Karakterimiz bir buğday tarlasında sanırsam. Gökyüzüne bakıyor. Ve tekrardan uyandı. Az önce bir rüya gördüm. Gerçekten eve döndüğümü sandım. Ana dünyamdaki güneş bir ampul değildi. Gökyüzündeki dev bir ateş topuydu. Senin dünyadan gelen güneşi şu an yaptığım gibi. Onu tutabileceğimi sanmıyorum. Dünya, yerdeki şeyler gibi mi? Bekle, sen yer altında mı yaşıyorsun? Hayır. Biz de ama sıçanlar ve tarla fareleri filan yaşar. Senin dünyanda güneş var mı?
Gerçekten mi? Vay. Elinde tutabiliyor musun? Aptalca bir soruydu değil mi? Ana dünyamdaki güneş çok parlak, sıcak da. Gördün değil mi? Ama bazen gider, akşam olunca. Her şey karanlık olur. Bu dünyanın şu an olduğu gibi. Ama sorun değil çünkü güneş her zaman sonraki gün geri gelir. Bu güzel, öyle değil mi? Sen akşam olunca uyuyor musun? Biz uyumaya gidiyoruz genellikle. Ama bazı insanlar ayakta kalır ve bilgisayar kullanır. Benim ne olduklarını açıklamama gerek yok değil mi? Bu dünyada bir grup. Her neyse, muhtemelen gitmeliyiz. Evet arkadaşlar, bu robotla konuşmamız lazımmış. Beni kuleye götürebilecek bir robot buldum. Ama bazı teknik sorunları var, o yüzden sizinle konuşmamı söyledi. Pekala, sıkıntısı ne? Navigasyon devrelerinin yanmasıyla ilgili bir şeyler söyledi. Sadece navigasyon mu? Galiba öyle. Deltarune yarın ve ben kalan her şeyi tamir etmiş olmalıyız. Yardım edebilecek bir şeyim var. Robotlar eşyaların kaynak konumlarını izleme yeteneğine sahiptir. Robota bunu verirsen yedek izleme sistemi çalışmaya başlayacaktır. Dedi ve bize bir kolye verdi sanırsam. Bu çok güzel bir kolye. Neyden yapılma? Glen'de bulunmuş olan kehribarlardan. Kehribarın içindeki şu şey de ne? Siyah yonca mı? O dünyamızda yaygın olarak görülen bir bitki. Aynı zamanda... Bundan ayrı kalmaya katlanabileceğimden emin değilim. Programlamam evet diyor ama kafam çok karışık. Görevini bitirmem benim bir hatırayı saklamamdan daha çok önemli. Buyur. Teşekkürler. Gitmeden önce teşekkür etmek için yapabileceğim herhangi bir şey var mı? Aslında sen satranç oynamayı biliyor musun? Evet. Yani sayılır. Daha önce benden büyük birkaç çocukla oynamıştım. Öyleyse benimle bir el oynar mısın? Yani kuralları çok bilmiyorum ama galiba en azından yardımınla karşılık bunu yapmalıyım. Ve robotla satranç oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda gerçekten de çok iyisin. Teşekkürler. Koduma yazılmıştı. Nasıl bir şey? Robot olmak falan. Diğer robotlarla da konuştum. Hep programlamaları ve kod hakkında bir şeyler söylüyorlardı. Hatta az önce sen de söyledin. Bazen anlaması biraz zor oluyor. Biliyorum. Buradaki robotların çoğu evcilleştirilmedi. Evcilleştirilmek? Dikkat et.
Evcilleştirme işi karışıktır. Tam olarak ne kadar karışık? Evcilleştirilmiş robotların ne olduğunu tam olarak açıklayamam. Ama ben de onlardan biriyim. Diğer evcilleştirilmiş robotların hepsi başka bölgelere transfer edildi. Tam olarak nereye olduğunu ben de bilmiyorum. Diğer bölgelere hiç gittin mi? İki bölge daha olduğunu duymuştum. Geçmişte bulunmuştum. Hala veriye, koordinatlara ve anılara sahibim. Bunların ne kadarının doğru olduğunu bilmiyorum. Dünya şu an çok farklı bir yerde olabilir. Güneş gittiği için mi? Bunu zaten söylemiştim değil mi? Güneş muhtemelen dünyayı düzeltmeyecek. Bozulma güneş gitmeden önce başladı. Güneşin gidişi sadece işleri hızlandırdı. Öyleyse yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Şah. Vezirin ne zaman oraya geldi? Yapabileceğin tek şey yolculuğunu tamamlamak. Bir şekilde insanlar için ikinci bir şans olman gerekiyordu. Çorak toprakların benim için sadece ikinci bir şans olması gibi. Ama işlerin nasıl gideceğini kimse garanti edemez. Şahmat. Galiba seni yeterince oyaladım. Dinlediğin için teşekkürler. Umarım güvenli bir şekilde evine dönersin. Teşekkür ederim. Ve bu robotu da son kez görüyoruz arkadaşlar. Artık bu topraklardan gideceğiz. O, bu Kehribar Glenn'den gelmiş. Şimdi hatırladım. Takip sistemi aktif ediliyor. Rota belirleniyor. Bekleyin. Bu tekne kapasitenin üzerinde. Mülkiyetlerinizden bazılarını arkanızda bırakmanız gerekiyor. Peki, artık bu levyeye ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Ya da bu gaz maskesi ve eldivenlere. Ve denize attık. Kabul edilebilir. Yola çıkmaya hazırız. Sonunda dünyanın daha çok içine giriyoruz arkadaşlar. Son durak burası Glenn. Teşekkür ederim. Kuzeyde bir köy olmalı ama hatırlayabildiğim tek şey bu.
Bunu bildiğim iyi oldu. Elveda. Umarım görevinde başarılı olursunuz. Evet arkadaşlar, videoyu normalde burada kapatacaktım ama karakterimiz uyuyup uyandıktan sonra oyun da kapanıp açıldığı için ben de kayıt programında pencereyi seçmeyi unutmuşum. O yüzden oyunun görüntüsü ekrana gelmemiş. Zaten çok da bir şey yapmadık. Belki gameplay videolarını arkaya koyarım sesimle birlikte çünkü sesim almış. Yaptığımız şeyi özetlemem gerekirse arkadaşlar, şişemize asit doldurduk. Bir robotun pasını temizledik. Robotu tamir ettik iyice güzelce. Ve robot bizi Glen'e getirdi. Tabi oradaki dostlarımızla da vedalaştık. Sınırdaki dostlarımızla ve Glen'e geldik arkadaşlar. Bir 10-15 dakika daha Glen'de takılırız burada. Ve sonra videomuzu kapatırız yavaştan. Az önce olan sorun için de sizden özür diliyorum. Ufuk mavi parlıyor diyor. Galiba çorak toprakları buradan görebiliyoruz. Evet, bir tane duvara girdik arkadaşlar sanırsam. Duvarın yakınına geçtik. Ve karşımıza böyle bir görüntü çıkıyor. Evin terasına çıktık şu anda. Evet, Glen'e geldik. Glen böyle bir yermiş demek ki, yemyeşil. Çorak topraklardan daha iyi görünüyor ve burada biri var. Dur, bu tuş değil. Heh. Bir zamanlar halkımız bu harabelerde yaşardı. Ancak su yükseldiği için çoğumuz daha yukarıdaki yerleşim yerlerine taşındı. Su yükselmesi mi? Evet, toprak artık iyice kırılganlaştı. Glen aslında tek parça halindeydi, biliyor musun? Ama artık gittikçe daha da küçülen birkaç adadan ibaret. Evet, Glen'de su yükselme problemi varmış. Burada balık tutan bir abimiz var. Sanırım artık robotlar yok, insanlar var. Hiçbir şey ısırmıyor. Burada birisi daha var. Köyü kaplayan yeşil yosunların büyük bölümü ışıltısını çoktan kaybetti. Arazi sınırlarındaki ince şerit olmazsa birçok insan çoktan okyanusa düşmüştü bile. Işık olmadan toprak ve su birbirinden ayırt edilemez hale geliyor. Böyle dönmeye devam edersen başın dönecek. Ben kuleyim. Büyük babam kulenin her zaman dönerek dünyaya güneş ışığı saçtığını söylüyor. Ben de görmek istiyorum. Pekala, şimdi buradayım. Sanırım bu an meselesi. Evet, bu evde bir sürü vazo var. Bu tahıl fazlalıkların sonuncusu ve şimdi hasaret sorunlarıyla karşılaşıyoruz. Haşerat galiba hasaret dediği. Belki de kedi alabilirsin. Kedi olduğumdan değil yani, demek istediğim. Vay, bu güneş mi? Evet. Onu tutuyorsun. Sıcak değil mi? Pek değil. Güzel ve ılık. Yavaşça ufalanıyor ama galiba hayatta kalmaya çalışıyor. Önemi yok. Bir gün dünya savaşmaktan vazgeçecek. Umarım bunu görecek kadar uzun yaşamam. Güneşi geri getirmeye çalışıyorum. Bu sorunun kökünü çözmeyecek. Tıpkı diğer kadının da söylediği gibi. Kalbini güçlü tut. Güneş olmadan dünya çok hızlı bir biçimde yok olacak. En azından herkesin güneşi son bir kez görmek istediğine eminim.
Evet, burada müzik kutusu arayan bir tüccar var. Müzik kutusu şu an bizde yok gibi. Bir sunağa benziyor. Bir ev var arkadaşlar. Ama önü yosunlarla çevrili gibi. Giriş sarmaşıklarla kaplanmış. Ve galiba yapabileceğimiz de bir şey yok şu anda. Mahsuller güneş olmadan çok zayıf büyüyor ve yedek yiyeceklerimizin de ne kadar dayanacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Lütfen kurtarıcı acele et. Ben elimden geleni yapacağım. Neyse arkadaşlar, Glen'i de biraz keşfetmiş olduk bu vesileyle. Videomuzu burada kapatalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.